Merhaba arkadaşlar, ben İsmail Enes. Bugün sizlere AutoCAD'in kurulumunu ve AutoCAD öğrenci lisansıyla aktifleştirmeyi göstereceğim. Tabii ki öncelikle aktifleştirmek için öğrenci lisansını almak için bir e, kullanıcı oluşturmamız gerekiyor. Öncelikle internet tarayıcımızı çalıştırıyoruz. Burada arama kısmına Autodesk ya da AutoCAD Student yazarak karşımıza çıkan ilk siteye giriyoruz. Bu site Autodesk firmasının kendi orijinal sitesidir. E, bunlara ait taklit siteler olabilir. Dikkat etmenizi öneririm. Aksi takdirde bilgisayarınıza virüs bulaşabilir ve kişisel bilgileriniz çalınabilir. Şimdi karşımıza çıkan bu e, şu linkten, bu linki de aşağıda açıklamalar kısmına yazacağım. Bu linkten bu sayfaya erişebiliyorsunuz. Bu sayfada sadece AutoCAD yok. Diğer Revit, üç D Max, Maya vesaire gibi benim de kullanmış olduğum Advanced Steel vesaire programlara buradan ulaşabilirsiniz. Bu programlar öğrenci lisansı ile ücretsiz kullanılabiliyor arkadaşlar ya da deneme sürümüyle otuz gün boyunca kullanabilirsiniz. Ben AutoCAD programına bahsedeceğim. AutoCAD programının kurulumu için AutoCAD'e tıklıyorum. Burada iki tane seçeneğimiz var. Ee, Sign in ve Create Account kısımları var. Ee, üyeliğiniz varsa, öğrenci lisansını tanımlamışsanız eğer Sign in yapıp giriş yapıp programı indirebiliyorsunuz. Ama tabii ki şu an e, yeni üyelik açmayı göstereceğim. Ve benim üyeliğim var. Bunu da kardeşime e, üyelik açılacağı için onun bilgileriyle göstermek istiyorum. Create Account'a tıklıyoruz. Buradan ülkemizi seçiyoruz. Türkiye ya da farklı bir ülkede yaşamak isteyen, yaşayanlar varsa onları seçebilir. Education Role'den Student, eğitimciyseniz Educator'ı seçebilirsiniz. Ya da farklı bir göreviniz varsa buradakilere uyan onları seçebilirsiniz. Ben kardeşim öğrenci olduğu için öğrenciyi seçiyorum. Burada da üniversite okuduğu için üniversiteyi seçiyorum. Doğum tarihi e, Haziran. Onun tarihini hemen seçelim. Bilgilerini giriyorum. Şu an görmüş olduğunuz gibi burada bir adım ileriye geçtikten sonra first name ve last name var. İsim soyisim ya da iki isim varsa iki ismi de girebilirsiniz. Ben iki ismini de girmek istiyorum. Burada da e, üniversitenin öğrencilere vermiş olduğu mail adresini girebilirsiniz. Tavsiye ederim edu nokta tr olan uzantılı. Burada e, üniversitenin öğrencilere özel vermiş olduğu edu nokta tr uzantılı olan mail adreslerini girebilirsiniz. Niye diyecek olursanız edu nokta tr direkt üniversite tarafından onaylı olduğu için burada herhangi bir onaylama gerektirmeyecek. Ama diğer türlü kendi mail adresinize girmek istediğiniz zaman e, diplomanızı ya da öğrenci belgenizi Autodesk firmasına e, göndermeniz gerekiyor, onaylatmanız gerekiyor. Bunları bu şekilde göstereceğim. Şimdi e, kardeşimin mail adresi şu şekildeydi.
edu nokta tr. Aynı şekilde mail adresini tekrar girmemi istiyor ve bir şifre belirlememi istiyor. Şu an bir şifre oluşturdum. Ee, kullanıcı sözleşmesini kab-, kabul ettikten sonra Create Account'tan kullanıcı oluşturmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi bu adrese, Gazi Edu nokta tr adresine bir mail gönderdi. Aynı şekilde ben şu şifreyi kaydedeyim. Buradan bir mail adresini oluşturalım. Gazi Üniversitesi'nin mail adresi neydi? Tam hatırlamıyorum ama Gazi mail yazarak herhalde çıkar. Şuradan bir deneyelim. Kullanıcı adı diyor. Şu şekilde şifresi oturum aç diyoruz. Gördüğünüz gibi şu an Autodesk tarafından, e, şunlara izin verelim. Autodesk tarafından bir mail geldi. Buna tıklıyoruz. Şurada. Doğrulama maili. Bunu doğrulamaya bastıktan sonra bize bir siteye yönlendirecek. Şuna da güvenelim. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi hesabımız doğrulandı. Teşekkür edip tekrar, e, şey yaparak. Şimdi burada Gazi Üniversitesi yazarak, üniversitenin ismini yazarak buradan buluyoruz. Burada okuduğumuz bölüm Architect Engineering Construction, artık hangi bölüme uyuyorsanız mühendislik bölümü olduğu için. Şimdi buralarda enrolled, dahil olduğu yıl, mesela, e, iki yıl Haziran'dı muhtemelen. iki bin on dokuz diyelim, iki bin on sekiz diyelim, next diyelim. Mezun olacağı yıl henüz yok. yirmi üç diyelim, şöyle belirtelim. Account sent. Gördüğünüz gibi şu an giriş yaptık arkadaşlar. Bu kadar basit. Sadece edu nokta tr olan, edu nokta tr uzantılı bir mail adresine sahip olmamız için bunlar gerekiyor. Şimdi buradan AutoCAD versiyonunu seçerek gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir çıkmış. Ben iki bin yirmi bir kuracağım. En son sistem olan altmış dört bit Windows sisteminin için kuracağım. Ve dilimizi de İngilizce olarak seçiyorum. Şu karşınıza çıkan şuralarda, tabii ben bunları gizleyeceğim. Bize bir, e, seri numarası vermiş oluyor. Bunlar, e, kişi, iki tane kişisel bilgisayarı aynı anda kullanabilecek şekilde bir key oluşturuyorlar. Bunları kimseyle paylaşmanızı önermem. O yüzden gizliyorum. Çünkü benden hariç başkası kullandığı zaman beni engelleyebilir ya da aynı anda farklı yerlerde kullanım olduğu zaman ikimizi de engelleyebilirler. Ondan sonra şu bilgileri aldıktan sonra Install Now'dan, e, şuradan Download Now, Browser Download ya da Install Now diyerek, e, kurulum şeylerini indirebilirsiniz. Ben Install Now diyorum. E, Accept'ten, Accept'ten bize hemen şöyle bir şey çıkıyor. Bunlara tıklıyoruz. Masa üstüne buradan indiriyoruz. Ya da herhangi bir yere indirebilirsiniz. Ben masa üstüne indirdim. Şu an dosyamız indi. Bu sayfaları kapatabiliriz. Ee, buradan çalıştırıyoruz indirmiş olduğumuz setup'ı.
Görmüş olduğunuz gibi bir e, sayfa açılacak. Buradan install kısmından hemen yüklemeye geçebiliriz. Burada bizim yükleyeceğimiz seçenekler ve programları görebilirsiniz. Burada sadece AutoCAD iki bin yirmi biri bize sunmuş. Gördüğünüz gibi kuruluma geçtik. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi programımız kuruldu. Finish deyip buradaki bütün e, kurulan programların hepsinin yanında check varsa yeşil, bir sıkıntısız kurulmuş demektir.
Finish'e basarak bilgisayarınızı yeniden başlatmanızı isteyecektir. Evet demeniz gerekiyor. Ben video çektiğim için hayır diyeceğim. Gördüğünüz gibi AutoCAD iki bin yirmi bir buraya kuruldu. Programımızı çalıştırıyoruz. Ben de iki bin yirmi kurulu olduğu için buradaki ayarlarımı, e, kayıtlı olan ayarlarımı bu programa iki bin yirmi bir aktarmam gerektiğini söylüyor. İsteyip istemediğimi soruyor. Tabii ki de aktarmak istiyorum. Select all deyip hepsini seçebilirsiniz ya da Clear all diyerek hiçbirini seçmeyebilirsiniz. Ben Select all diyorum ve OK diyorum. Ve biraz bekledikten sonra bütün, e, ayarlarımız aktarılmış olacak. E, başarıyla aktarıldığını söylüyor. Buradan hayır'a basabilirsiniz. Gördüğünüz gibi programımız çalışıyor. Açıyoruz. Önceden AutoCAD'i olanlar, AutoCAD kullananlar C A D dosyalarını eski sürümle açtığı için yeni sürüm diyor ki ben bu C A D dosyalarını artık bununla mı açayım diyor. Evet diyorsunuz. Always'den tıklayarak bütün AutoCAD'leri bu AutoCAD iki bin yirmi bir ile açmayı kabul ettiğinizi söylüyorsunuz. Biraz bekledikten sonra karşınıza AutoCAD iki bin yirmi birin lisans ayarlarını gösterir bir, e, sayfa çıkacak. Buradan Agree diyorum. Activate edeceğiz ya da otuz gün boyunca ücretsiz kullanabilirsiniz. Buradan, e, ben daha önce iki bin yirmide öğrenci bilgilerini girdiğim için, lisans bilgilerini girdiğim için o direkt otomatik algıladı. Eğer algılamasaydı sizin şu, e, eğer algılamamış olsaydı bu lisans bilgilerini sizin mail adresinize, yani öğrenci uzantılı ve T R uzantılı mail adresinize gelen bilgileri girecektiniz. Buradan finish deyip AutoCAD iki bin yirmi bir öğrenci versiyonu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hazırlamış olduğumuz bu eğitimi beğendiyseniz veya eksik gördüğünüz bir yer varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İlginiz için teşekkürler.